Herkese selamlar, hoş geldiniz konsol üssüne. Ben Murat Sönmez. Bugün yeni bir video serisine başlıyoruz arkadaşlar. Nasıl efsane oldular ve ilk konuğumuz da Red Dead serisi. Hikayemiz iki bin iki yılında başlıyor. Rockstar'ın iki bin bir yılında çıkarttığı Grand Theft Auto üç, iki bin iki yılında çıkarttığı Vice City ve iki bin dört yılında çıkartacağı San Andreas'la starlığını, o rockstarlığını oyuncuların kafasına kazıdığı ve oyuncuların da zevkten dört köşe olduğu yıllar. Rockstar gümbür gümbür gelirken ondan çok uzaklarda Japonya'da Capcom içinde Kızılderililerin, kovboyların olduğu Gun and Smoke adlı oyunlarının devamı ile uğraşıyor. Fakat kendi kültürlerine belki de çok uzak olması dolayısıyla işler çok da istedikleri gibi gitmiyor. Bunun üzerine ne yapıyor Capcom? Bu oyunu geliştiren Angel Studio'yu öncelikle Rockstar'a satıyor. Ardından da birkaç sene sonra da Angel Studio'nun üzerinde çalışmakta olduğu bu Gun and Smoke'un devamı olan oyunun isim hakkını da Rockstar'a satıyor. Rockstar bu ikisini de alıyor. Öncelikle Angel Studios'un ismini Rockstar San Diego olarak değiştiriyor. Ondan sonra da yapılmakta olan oyunun ismini Red Dead Revolver yapıyor. Oyun iki bin dört yılında rekabet halinde olan, aslında kanlı bıçaklı rekabet halinde olan Xbox ve PlayStation iki için çıkıyor ve ismi de Red Dead Revolver. Şimdi bu oyun e, hatırlayın Japonlar tarafından oyuna başlanmıştı. Ondan sonra Rockstar bunu aldı. Alınca da aslında köklerindeki o aksiyonun, e, aksiyon dozunda çok fazla bozmamışlar. O yüzden de Red Dead Revolver'ın içerisinde aslında o ilk oyundan, yani Gun and Smoke'tan gelen aksiyonun tadını görüyorsunuz. Hatta biraz fazla aksiyon görüyorsunuz ki e, oyunda en fazla bu konuda oyunculardan eleştiri almıştı. Oyunda ne yapıyorduk? Red adlı bir karakteri canlandırıyorduk. Red babasından kalan silahla babasının ve ailesinin intikamını alıyordu. İşte oyunun başındaki Red bu karakterden, Dead Revolver ise o karakterin babasından aldığı, babasından miras kalan tabancanın ismi. Böylelikle sonraki yıllarda büyük bir efsane olacak Red Dead serisinin aslında isimleri de bu şekilde atılmış oluyor. Red nereden geldi diyorsanız işte o çocuktan, Dead Revolver daha sonradan değişti. O tabancadan geliyor. Dediğim gibi içinde Gun and Smoke'tan miras kalan arcade'i fazlaca barındıran bu oyun Rockstar'dan böyle e, hikaye bazlı, hikayesi derin oyunlar, hikayesi güzel oyunlar bekleyen oyuncuları biraz hayal kırıklığına uğratıyor.
E, karışık tepkiler alıyor. Aynı zamanda medyada oyuna altmış ila seksen arasında e, notlar verip ortalamada yetmiş layık buluyorlar. Oyunda bir milyon kadar bir satış rakamını anca, çıka-, anca çıkıyor. Şimdi baktığınız zaman Rockstar tarafından karşınızda bir milyonu zar zor satmış, e, oyunculardan ve medyadan da çok fazla destek görmemiş bir oyun var. Ama Rockstar burada starlığını gösteriyor ve, ve bu oyundan ikinci oyunda bir efsane yaratmayı beceriyor. Red Dead Revolver'ın çıkışından sonra Rockstar sessizliğe gömülüyor diye düşünüyorsanız öyle olmuyor. Bundan tam bir sene sonra, yani aslında çok kısa bir süre sonra Old West Project dediği bir trailer'ı yayınlıyor. Bu trailer iki bin beş yılında yayınlanıyor ve e, ileriki yıllarda çıkacağı söylenen PlayStation üçe gelecek bir oyun olduğu söyleniyor. Tabii ki bunun ne olduğunu herkes tahmin ediyor. Red Dead'in devamı diye düşünülüyor ki gerçekten de öyle çıkıyor. İşte bu Old West Project trailer'da gösterilen oyun tam beş sene sonra iki bin on yılında Xbox üç yüz altmış ve PlayStation üçün rekabetinin en yoğun olduğu dönemde piyasaya bomba gibi düşüyor ve ismi de Red Dead Redemption oluyor. İlkiyle hiçbir alakası olmayan bu ikinci oyun gerek açık dünya tarzı, gerek içerisinde bolca Amerikan eleştirisi, Amerikan yaşam tarzı eleştirisi içeren sağlam hikayesi, gerek çatışmaları ve gerekse de unutulmaz sonu ile oyuncuların kalbinde silinmez bir yere sahip oluyor. Red Dead Redemption dediğimde aklınıza ne geliyor? Kovboylar, silahlar, düellolar, hiçliğin ortasında kasabalar, kasabanın ortasından geçen çalılar, meyhaneler, poker, haydutlar, Amerikan İç Savaşı hepsi geliyor değil mi? Yani bir kovboy dünyası tekmili birden hepsi orada. Ama aslında işler pek öyle değil arkadaşlar. Neden mi? Çünkü Red Dead Redemption'ı konu olan hikaye Wright kardeşlerin ilk uçuş denemesi yapmalarından yaklaşık beş sene sonra Detroit'te ilk Ford marka arabanın, bakın arabanın diyorum, yollara çıkmasından üç sene sonra ve Avrupa'da ilk büyük dünya savaşı çıkmasından da sadece üç sene önce yaşanıyor. Evet, içerisinde kovboylar var ama oyunun anlattığı hikayeyle de eş zamanlı olarak bu hikaye kovboy devrinin bitişini bize oynatıyor. Kovboyların sonunu görüyoruz ve o ıssızlığın ortasındaki kasabalarında yavaş yavaş modern kasabalara geçişine başlatan döneme aslında şahitlik oluyoruz. Yani Spoiler vermeyeceğim ama içindeki kişi gibi aslında büyük bir döneminde kapanışını resmediyor Red Dead Redemption. Şimdi bütün bunları bir kenara bırakalım ve oyunun içerisindeki en önemli unsura gelelim. Atlar. Grand Theft Auto için arabalar ne demekse Red Dead Redemption için de atlar o demek. Oyunun içerisinde onlarca farklı çeşitli at vardı. İşte siyahı vardı, beyazı vardı, beneklisi vardı, sarısı vardı, kızılı vardı, yelesi uzun, yelesi kısa ve bu atların hepsinin gerçek davranışları da düzgün bir şekilde oyuna aktarılmıştı. Çünkü neden? Çünkü Rockstar ve Rockstar takıntılı bir şekilde atlara kafayı takmıştı. Atlar düzgün olmalıydı bu oyunda. Her şey kötü olabilirdi ama atlar mutlaka düzgün olmalıydı. Bu yüzden geliştirici ekibin içerisinde, yani Rockstar San Diego içerisinde özellikle atlarla uğraşan bir grup kuruldu. Bu adamlar senelerce, senelerce, üç dört sene belki daha uzun bir süre atlarla yatıp kalktı. Atların hareketlerini oyunun içerisine düzgün bir şekilde yedirmek için uğraştı. E tabi bazıları da gözden kaçmış olabilir. Bu video çekilirken kesinlikle hiçbir ata ve hiçbir sürücüye zarar verilmedi. Şimdi gelelim oyundaki atlardan sonra gelen en önemli karaktere. Belki onlar kadar önemli değil ama yine de kendisini severiz. John Marston, yani oyunda kontrol ettiğimiz karakter. Kendisi eski bir suçlu.
I'm afraid those aren't my plans.
Zamanında yakmış, yıkmış, öldürmüş, çalmış, belki de daha bile kötü şeyler yapmış.
I already have a life. Well, I had one. I'm trying to claim it. Maybe what you could say is two, I'm trying to get one of them so the audience survives.
Daha sonra da yeter artık demiş. Ben artık unumu eledim, eleğimi de duvara astım. Beni rahat bırakın, ben emekli oldum demiş ama herkesin bildiği gibi, özellikle de Hollywood filmleri seyreden herkesin bildiği gibi bu tür suç şebekelerinden çıkış olmaz.
Do so love to talk in riddles, Mister Marston. Do you do that? I wonder as a substitute for having anything interesting to say.
Bu sefer John Marston'ın tepesine Amerikan hükümeti F B I binmiş, gel bana demiş.
Call me Bonnie, you fool.
Ya eski suç arkadaşlarını, ortaklarını, çetedeki ortaklarını bize teslim edersin ya da aileni unut. Tabi aileni unut derken bak burada haksızlık etmeyelim Amerikan hükümetine. Aileni keseceğiz anlamında söylemiyor. Alacağız seni, ölene kadar içeri tıkacağız anlamında söylüyor. İşte John Marston'ın ve bizim hikayemiz de burada başlıyor. Bu uzun mu uzun oyunda oyun oyuncuyu Amerika'nın ve Meksika'nın uçsuz bucaksız topraklarına götürüyor ve onun önüne de bir seçim sunuyor. Eskisi gibi onursuz mu yaşayacaksın yoksa bu sefer doğru kararları alıp onurlu bir insan olarak mı hayatına devam edeceksin? Bu Oyundaki moral sistemi. Siz bir şeyler yaptığınızda, kararlar verdiğinizde bu sizin diğer insanlar tarafından görünüşünüzü etkiliyor. Ve ya onurlu olarak devam ediyorsunuz hayatınıza ya da herkesin eskisi gibi sizden korktuğu, sizden çekindiği, yanınızda konuşmadığı, kendini rahatsız hissettiği bir insan olarak devam ediyorsunuz. Oyun aynı zamanda oyuncuyu düzinelerce haydutla çatışmaya sokuyor. Barlarda bir yandan viski yudumlarken bir yandan bir poker oyununda hile yapma imkanı veriyor. Tabi bir yandan da bardaki ekmek parası peşindeki hanımefendiyi kesme imkanı da veriyor. Hayvanlarla savaştırıyor, atları ehlileştirtiyor, altı patlar, tabancalar, pompalı tüfekler, sniper tüfekleri, dinamitler, bıçaklar, kementler ve hatta mitralyözler ve toplar hepsini oyuncunun emrine amade ediyor. Ve hepsi senin. Dilediğini yap, dilediğin kişi ol. Çünkü burası vahşi batı diyor. E bu serbestlikte işin suyunu çıkartanlar olmuyor mu? Oluyor. E be adam, o kadını sen niye raylara bağladın? Yazık değil mi?
Things look bad for me and worse for you. We're in a bit of a rush.
Red Dead Redemption'dan bahsederken iki şeyden, müziklerden ve Marston'ın o etkileyici sesinden bahsetmeden olmaz. Marston'a sesiyle hayat vermiş kişinin ismi Rob Wiethoff. Rob kendi halinde bir seslendirme sanatçısı iken bir gün adı henüz daha açıklanmamış bir video oyununda seslendirme yapması için denemeye davet ediliyor.
Not a bad shot, Mister Marston. Check in with me next time you're in town.
Rob gidiyor, stüdyoda kendisini asker kılığına girmiş otuz tane adam karşılıyor ve
I don't want to be no policeman, Marshal.
I'll see you soon, Mister Marston.
kendi iç çamaşırlarını, bakınız kendi iç çamaşırlarını tutarken seslendirme yapması isteniyor ve sadece bir hak veriliyor. Rob olan bitene bir anlam veremiyor. <laughs> Bu ne saçma iştir diyor, evine gidiyor. Birkaç gün sonra kendisinin işe alındığı söyleniyor ve o unutulmaz Marston sesi olarak da o karaktere hayat veriyor.
Miss MacFarlane, I'm married. I have a son. I had a daughter, but she died.
Rob işi alıyor almasına ama ondan sonraki sonuçlardan çok memnun kalmıyor.
Listen, mister. This here is what's left.
İş bittikten sonra şehrini değiştiriyor, evini değiştiriyor.
Some gang rode in and took the place over.
E, seslendirme sanatçılığını bıraktığını söylüyor ve hayatı boyunca da bir daha Rockstar'la çalışmayacağını söylüyor.
So I understand. This is where we part ways, friend. You have yourself a good time.
Artık o otuz kişi Rob'a ne yaptıysa orasını bilemiyoruz. Oyunun müzikleri ise bir başka hikaye. Woody Jackson ve Bill Elm tarafından tam on beş ayda besteleniyor müzikler.
Fakat müzik dediysek de böyle tek tek işte yirmi tane otuz tane şarkı yapılıyor zannetmeyin. Dinamik müzik denilen bir sistem kullanılıyor. Bu adamlar başlayan biten şarkılar yapmak yerine yüzlerce küçük müzik parçası yapıyorlar. Ve oyunun motoru bu müzik parçalarını o anda oynayan kişinin yaptığı eylemlere göre, durumuna göre bir araya getirip müziği oluşturuyor. Yani dinamik olarak yaratılıyor müzikler. Siz oyunu oynarken eğer çok acayip bir şey yaptıysanız belki de hiç kimsenin duymadığı bir müzik duymuş olabilirsiniz. Red Dead Redemption iki bin on yılında ortalığı tam anlamıyla dağıtıyor. yüz milyon gibi o zamanlar için büyük sayılan bir bütçeyle geliştirilmiş olan oyun on beş milyondan fazla satıyor ve sadece konsollar için çıktığını da hatırlatalım. İlginçtir, Rockstar'ın diğer oyunları mesela G T A'lar eninde sonunda hep P C'ye çıkmıştır ama Red Dead Redemption'ı Rockstar hiçbir zaman P C'ye çıkartmadı. Geçtiğimiz yıllarda Xbox One'da eski oyunu oynama imkanı bulduk ama P C severler bu oyuna hiçbir zaman ellerini atamadılar. Bu da Rockstar'ın gerçekten anlaşılmaz bir kararıdır. Neyse, iki bin on yılına geri dönelim. Oyun çıktığında bütün medya oyuna ödül vermek için sıraya geçti. doksan beş ortalama puan aldı ve oyuncular da bu oyunu çok sevdi. Fakat ödüllerde de Rockstar yine yıldızlığını yaptı. Bazı ödüllere, ki bunun içerisinde BAFTA da dahil, benim işim halktadır, jürilerle işim olmaz diyerek katılmayı reddetti. E ne yapsa yeridir çünkü kendisi bir rock yıldızı.